Alo? Alo? Mehmet'i ver. Buyurun. Mehmet'i ver. Efendim kimsiniz? Burada Mehmet diye birisi yok. Yanlış aradınız herhalde. Mehmet'i ver. Efendim yanlış numara. Burada Mehmet adında birisi yok. Mehmet'i ver. Beyefendi yanlış numara. Burada Mehmet diye birisi yok. Mehmet'i ver. Hay Mehmet siksin senin ananın amının dibini ya. Mehmet'i ver. Ulan oğlum kimsin lan sen? Ya bir siktir git. Mehmet'i ver. Ananın amını siksin Mehmet. Piç. Kimsin lan, dalga mı geçiyorsun? Mehmet'i ver. Ulan bak ananı avradını siktirtme, siktir git. Orospu çocuğu ne Mehmet'i? Mehmet'i ver. Ananı götürün şimdi, tövbe estağfurullah ya. Ne Mehmet oğlum, siktir git, Mehmet diye bir kişi yok burada be. Mehmet'i ver. Ananın amı Mehmet'i vereyim. Tamam mı? Yarrağım vereyim. Piç.